Tarihin farklı dönemlerinden farklı kültürlere ve uygarlıklara ait sanatla yoğrulmuş bence çok ilginç ve ne biçim şeyler. Bir Kızılderili bebek kundağı, günümüzden 4200 yıl önce Mısır'da kullanılmış bir tabut veya 1490 yılında İstanbul'da Osmanlı askeri için yapılmış göz alıcı bir miğfer. Bunlar ilk bakışta sıradan objelermiş gibi görünseler de aramasını bilen ve meraklı gözlere çok şey anlatıyorlar. Çünkü içlerinde coğrafyanın, tarihin ve sanatın izleri var. Mesela bugün Metropolitan Sanat Eserleri Müzesi'nde sergilenen Katsina figürü. Bu figür Amerika'nın güneybatısında yaşamış Pueblo yerlilerinin yaptığı yüzlerce Katsina figüründen sadece bir tanesi. Pueblo yerlileri her figürün kendine has güçleri olduğuna inanırlardı. Yağmur getiren, koruyan, öğreten, iyileştiren ve ruhların dünyasına dua eden. Bu figürler 19. yüzyılın sonlarına doğru o kadar popüler oldular ki Amerikalı zengin sanat koleksiyonerleri bu figürleri yüksek fiyatlarla Pueblo yerlilerinden satın almaya başladılar. Bu figür ilk bakışta sıradan bir kukla gibi görünse de sanki her an kendiliğinden hareket edecekmiş gibi duruyor. Ahşap, at kuyruğu, keten, deri, kök boyası ve bitki köklerinden yapılmış olsa da sanki bir ruha sahipmiş gibi. Figürün orantılarına dikkat edin. Başı ve gövdesi normal orantılarda olmasına rağmen elleri ve ayakları daha küçük. Bu onu sanki daha farklı bir dünyaya aitmiş gibi hissetmemizi sağlıyor. Ona iyi bir atmosfer kazandırıyor. Diğer yandan bu figür garip orantılarına rağmen kendi başına ayakta durabilecek bir dengeye sahip. Bu da ona ruh veren diğer bir özelliği. İlkel ve rastgele bezenmiş görüntüsünün ardında aslında sanata işaret eden üstün bir bilinç var. Kırmızıların nasıl bir dengeyle kullanıldığına dikkat. Diğer yandan üzerinde canlı ve parlak bir renge sahip tek obje belindeki çantada asılı duran sedef parça. Yağmur yağdırıp yağdırmadığını veya ruhların dünyasına dua edip etmediğini bilmiyorum. Üstelik ahşaptan, kuş tüylerinden ve bitki köklerinden yapılmış olsa da o bugün dünyanın en büyük sanat eserleri müzesi New York Metropolitan Sanat Eserleri Müzesi'nde sergileniyor. Ve bence bunu gerçekten hak ediyor.
Khnumnakht'ın tabutu. Milattan önce 1850 veya 1750 yılları arasında yapılmış. İsmi dışında Khnumnakht'ın kim olduğu bilinmiyor. Ama tabutuna bakılırsa önemli bir kişi olduğu kesin. Günümüzden yaklaşık 3800 yıl önce yapılmış bir tabuta bakıyoruz. Üzerinden geçen 3800 yıla rağmen renkler halen kendilerini korumayı başarmış. Bu aynı zamanda antik Mısırlıların renkli pigmentlere ne kadar hakim olduklarını gösteriyor. Tabutun sol alt kısmında ressam tarafından boyanmış küçük bir giriş kapısı var. Bu, ölen kişinin ruhunun ölüler diyarına geçmesini sağlayan kutsal bir kapıdır. Kapının üst kısmında yaşayanların diyarına bakan kutsal gözler var. Diğer taraftan tabutun tüm yüzeyi ölülerin tanrısı Osiris ve mumyalama tanrısı Anubis gibi tanrılara yakaran dualarla kaplanmış. Hieroglifler tabuta ustaca yapılmış bir hesaplamayla yazılmış. Ne bir eksik ne de bir fazla. Biz bu sanata bugün tipografi diyoruz. Mısır hieroglifleri ilginç. Mesela bu sümüklü böceği merak ettim. Şimdi bir eserden ziyade M.Ö. 6. yüzyılda Persepolis'te Büyük Pers Kralı Darius'un bir kabartmasının üzerine muhtemelen M.Ö. 6. yüzyılda çizildiği düşünülen bir grafitiye bakıyoruz. Daha iyi görmek için biraz daha yaklaşalım. Grafitilerin üzerine çizildiği bu parça Darius'u tasvir eden bir kabartmanın ayak kısmıydı. Bu parça daha sonra bilinçli olarak kaldırıldı. Çünkü kabartmanın pürüzsüz yüzeyindeki bu grafitiler oldukça dikkat çekiyordu. İki sakallı adam, bir aslan başı ve aslanın vücudunun bir kısmı. Çizimler çok hassas ve ince bir uçla yapılmış. Kesikler kırmızımsı tabakanın altında görüldüğünden M.Ö. 6. yüzyılda çizildiklerini doğruluyor. Tarih ve çizimler bu grafitileri Darius'un sarayının inşasında çalışan bir sanatçının yaptığını gösteriyor. Merak ettim. Acaba bu usta muhtemelen gizlice yaptığı bu alıştırmaların çizildiği kabartmanın bile önüne geçip New York'taki bir müzede sergileneceğini tahmin edebilir miydi? Kağıdın yokluğu nelere kadir? Papyrus mu yoktu demeyin. Papyrus M.Ö. 6. yüzyılda usta bir sanatçının elde edemeyeceği kadar pahalıydı. Parşömen daha da pahalıydı. Bu yüzden sanatçılar bazı taslakları saraylardaki rölyeflerin üzerlerine çizdiler. Belki de bu grafiti çizerinin hayatına mal olmuştur. Bilemeyiz.
Roma İmparatoru Caracalla'nın mermer portresi. Gerçek ismiyle Lucius Septimius Bassianus. 211 ve 217 yılları arasında tahta çıkmış zalimliğiyle ünlü Roma İmparatoru. Portredeki en belirgin gölgenin imparatorun sert bakışlı gözleri üzerine oluştuğuna dikkat edin. Bu ona tavizsiz ve sert bir ifade kazandırıyor. Büste bakan kişi ve büst arasında korkuyla karışık bir gerilim yaratıyor. Bir mermer büste böylesine gerçek ve etkili bir ifade kazandırabilmek zor olsa gerek. Hele ki karşınızda bir Roma İmparatoru varsa ve bu imparator 215 yılında sırf onunla alay ettiler diye İskenderiye'de 20 binden fazla insan öldürdüyse daha da zor olsa gerek. Saç ve sakal kesimleri Roma imparatorları için önemliydi. Öyle ki Caracalla sonradan haleflerinin tersine askeri bir stil için portrelerinde gür saç ve sakallarını terk etti. Bu portreye kısa bir süre baksak da Caracalla'ya dair aklımızda kalan tek şey onun sert, kızgın ve ciddi yüz ifadesi. Mermere ruh vermek diye buna denir. Şimdi Jean Leon Gerom'un 1869 yılında Paris'te çizdiği Başıbozuk isimli muhteşem tablosuna bakıyoruz. Gerom 1868 yılında 12 haftalık bir doğu seyahatine çıktı. İstanbul'da gördüğü başıbozuk denilen askerlerin görüntülerinden o kadar çok etkilendi ki İstanbul'dan bir kısım başıbozuk kıyafeti satın alıp Paris'teki resim atölyesinde bir modele bunları giydirerek onu kariyerinin zirvesine taşıyan işte bu resmi yaptı. Döneminde Doğu'nun bu garip kıyafetli, yağmacı ve acımasız askerleri için Avrupa'da dolaşan yüzlerce garip söylenti vardı. Başıbozuklar hiçbir ücret almadan sadece yağmayla geçinen düzensiz askeri birliklerdi. Öyle ki standart bir askeri üniformayı dahi reddediyorlardı. Ama tezat olan şey bunca disiplinsizliğe ve ünlü vahşetlerine rağmen bu denli karizmatik, ilginç ve ağırbaşlı giyimleriydi. İşte Jean Leon Gerom'un tablosunda bu ağır duruşu hissedebiliyoruz. Konunun kendisi bir yana Gerom kıyafetteki detayları ve kumaşlardaki farklı dokuları bizlere en ince ayrıntılarıyla hissettiriyor. Püsküller, tüfek, saten bir cepken, kamalar ve hançerleriyle ağırbaşlı bu oturuş, başı bozuğun durgun ama bir yandan da bizi izleyen temkinli bakışıyla her an hareket kazanacakmış gibi. Sanki biraz da Egeli zeybekleri anımsatıyor. Bu yürüyen cephaneliklerin bu kadar ağır kıyafetlerle nasıl savaştıklarını merak ediyor olabilirsiniz. Onların en önemli silahları zaten onlara bakanlara korku veren bu kıyafetlerin ta kendisiydi.
Sırada bir Memlük zırhı var. Seyfettin Kayıtbay'ın zırhı. Günümüze ulaştığı bilinen 4 Memlük zırhından bir tanesi. Çelik, demir, bakır ve altın. Vücudun en önemli bölgelerini koruyan tam 87 çelik plaka. Üzerindeki altın rengi süslemeleriyle benzersiz. Göğüs kısmındaki süslemelerde Kayıtbay'ın adı ve çeşitli ünvanları yazıyor. Sultanımız, Efendimiz, Kralların Kralı, Bilge ve Adaletli Kayıtbay. Sultan Kayıtbay 1468 ve 1496 yılları arasında hüküm sürmüştü. Aslen Kafkasya'da Çerkez doğumlu olup 1438 yılında Memlük Sultanı Barsbay tarafından köle olarak satın alınmıştı. Daha sonra 11. Memlük Sultanı Çakmak tarafından azat edildi ve hızla yükselerek yeni Memlük Sultanı oldu. Zırhta ilginç bir detay var. Genelde İstanbul'da yapılan Osmanlı zırhlarında bulunan Kayı boyu damgası. Bu damganın sebebi Kayıtbay'ın zırhının 1517'de Mısır'ın fethiyle ele geçirilip İstanbul'daki Osmanlı cephaneliğinde savaş ganimeti olarak saklanmasıdır. Mısır sanatının ilginç bir örneğiyle karşı karşıyayız. Milattan önce 1300'e tarihlenen bu heykelle ilgili bazı soru işaretleri halen çözümlenmiş değil. İlk bakışta basit bir aile tablosunu anımsatsa da aslında heykele yakından bakıldığında üç figürün de aynı kişi olduğu anlaşılıyor. Soldaki kişi ilk bakışta gözümüze bir kadınmış gibi geliyor. Fakat aslında o soylu Mısır kıyafetleri giymiş bir erkek. Başka bir görüş de bu üç figürün bir büyük baba, bir baba ve bir oğul oldukları. Yine başka bir görüş bu heykelin yaşamın üç farklı evresini yansıttığı yönünde. Fakat her halükarda aynı kişinin farklı kimliklerde tek bir heykelde betimlendiği başka bir Mısır sanatı örneği yok. Figürler donuk ve karşıya bakıyorlar. Tüm bu donukluğa karşın kompozisyonun tam merkezinde birbirlerine tutmuş eller var. 80'lerin fotoğraf stüdyolarında çekilmiş aile portrelerine benziyor. Heykelin X-ray görüntülerinde ise ilk yapıldığında maviye boyalı olduğu yönünde izler var. Kutsal Mısır mavisi. Kamerun. Sanat dendiğinde önümüze hep Rönesans heykellerini veya Avrupalı modern sanatçıları koydular. Avrupalı fovist ressamlar bu renkleri yan yana getirdiklerinde o dönem bütün sanat dünyasını şaşırtmışlardı. Oysa Kamerun yerlileri bu renklerin insanlar üzerindeki etkilerini en az fovist ressamlar kadar iyi biliyorlardı. Bu renklerin ve birlikte kullanılan işlemelerin oluşturduğu etki gerçekten dikkate değer. Buna yakından bakmalıyız.
Bu boncuklar deniz kabuklarından yapılma ve bu iki heykel aslında Kamerun'da belirli bir bölgeyi yöneten yerel hükümdar ve eşinin oturdukları tahta ait. Bu taht aynı zamanda bir krallık simgesi olan leoparın üzerinde durmakta. Kral bir içki boynuzu tutuyor. Eşi ise palmiye şarabı için bir su kabağı kabı tutuyor. Bu heykeller aynı zamanda zenginliğin de simgeleriydi. Çünkü deniz kabuklarından yapılan boncuklar aynı zamanda para görevi de görüyorlardı. Baştan ayağa prestij. Bu eserlere yakından bakarsanız hiçbir boncuğun rastgele yerleştirilmediğini görürsünüz. Her boncuk adeta bir fırça vuruşu gibi. Bu bir kundak. Kundaklar 1890'larda bile Amerikan yerlilerince halen kullanılan ve önemli saydıkları bir eşyaydı. Yakından bakalım. Deri, deniz kabuklarından yapılma boncuklar ve ahşap. Dikine duran bu kundaklarda kundağın öne doğru devrilmesi durumunda bebeği koruyan bir de siperlik mevcuttu. Bu siperlik bebeği aynı zamanda güneşten de koruyordu. Amerikan yerlileri bu kundakları kız çocukları için sarı, erkek çocukları için ise beyaz renkli kök boyalarıyla boyuyorlardı. Belki de bu kundakların bebekleri kötü ruhlardan koruduklarına da inanıyorlardı. Muhtemelen bir kundağa bu denli güzel ve göz alıcı süslemeler yapmalarının bir sebebi vardır. Kundaklar ilginç bir şekilde bizim de kültürümüzde, özellikle Anadolu'da halen yaşayan bir uygulama. Yine aynı Anadolu'da ağaçtan yapılma beşikler de bir zamanlar oldukça sık kullanılan bebek eşyalarıydı. Kundak deyip geçmeyin. Bu kundak da bugün Metropolitan Sanat Eserleri Müzesi'nde sergileniyor. Az önce Jean Leon Gerom'un ünlü tablosunda bir başıbozuk askerinin karizmatik kıyafetini görmüştük. Şimdi de bir savaş kıyafetinin nasıl bir sanat eserine dönüştüğüne bakalım. Herhalde savaş ve sanat ancak bir samuray kıyafetinde böylesine bir bütünlük oluşturabilirdi. Tokugawa Ieyasu 1600 yılında Sekigahara Savaşı'yla Japonya'daki tüm samurayları kendi yönetimi altında birleştirdi. Fakat neredeyse 100 yıl süren bu samuray iç savaşı ardından büyük bir yokluk geldi. Japonya'da zırh ve silah üretiminde kayda değer bir düşüş gerçekleşti. Ardından yalnızca birkaç zırh ve silah yapımcısı hayatta kalabildiler. Bamen Okulu da bunlardan bir tanesiydi. Gördüğünüz zırhın yapımcısı olan Tomatsugu 18. yüzyılın başında halen zırh yapıyordu ve Bamen Okulu'nun son büyük ustasıydı. Bu onurlu savaşçılar dünyanın en keskin kılıçlarını kuşanıp ateşli silahları reddederek 100 yıl boyunca kendi içlerinde acımasız bir savaş verdiler.
Renkler, örgüler, fil dişinden altına kadar kullanılan malzemeleriyle dünyanın en ilginç kıyafetlerinden bir tanesi gibi. Muhtemelen bu elbise onu giyen kişiye güçlü bir ölümsüzlük ve cesaret duygusu veriyordu. Maskedeki korkunç ifadeye dikkat edin. Herhalde bu kıyafeti giyip yürüyüşe çıkamazdınız. Böylesine bir kıyafetle ancak bir savaşa katılabilirdiniz. Zırhın çeşitli yerlerinde 3 virgülden oluşan altın Shakudo armalarını görebilirsiniz. Bu arma ünlü samuray ailesi Okabe'nin sembolüydü. Evet, amacım tarihe farklı bir pencereden bakmak. Bu defa Anadolu'dan biraz uzaklaşıp dünyanın farklı etnik kültürlerine ait, tarihle karışmış farklı sanat eserlerine baktık. İlerleyen zamanlarda Ne Biçim Şeyler dediğim bu seriyi devam ettireceğim. Uzak zamanlara abone olmanız beni motive ediyor. Başka bir bölümde yeniden görüşmek üzere. Herkese sevgiler.